Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Şu an bulunduğumuz yer Üsküdar. Aşırı dolu sebebiyle şu an bütün araçların camları kırılmış bir şekilde parkta duruyor. Görüyorsunuz. Mercedes'in ve birçok aracın camları kırık kardeşlerim. Şu an bayağı bir maddi zarar var. Şu an Kız Kulesi'nin bulunduğu yerdeyiz. Deniz bile karaya çıkmış burada. Taşmış. Maddi zarar var. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Denizin bile rengi değişmiş kardeşlerim. Yağmurdan dolayı denizin bile rengi değişmiş. Şu an göründüğü gibi kardeşlerim Üsküdar denizle su, denizle yol birbirine girmiş. Göründüğü gibi kardeşlerim. Az önce aşırı bir şekilde dolu yağışı vardı. Bu Yüce Rabbimin bir hikmetidir ve kudretidir.